Hayırlı sabahlar, günaydınlar efendim, günaydınlar.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Uğuray Hanımcığım nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Kadir'cim ev nasıl ama?
Çok güzel doğanın içinde bir eve denk gelmişsin.
Bizim evet, mis gibi.
Havada mis gibi. Buraya özel güzel yemekler çıkar diye düşünüyoruz.
Tabii ki Karadeniz yemeklerini yapacağız.
Hadi çıkar artık şu içindeki değişik Uğuray'ı.
Hadi çıkartalım, değişecek, tamam.
Tutuyor içinde sürekli olarak o yabancı kişiyi.
Yok, tutamıyorum ya, başlayacağız şimdi sizin.
Bugün çıkacak mı o içinden?
Tabii ki çıkacak.
Yani masadaki herkes de benim...
Ama ben gözümü almam lazım ilk önce.
Ne yapacağız?
Kemençeyle bir oynayacaksınız. Ondan sonra ben o kemençeyi bir göreceğim.
Adam darbuka çalamıyor, kemençe mi çalsın sana?
O çalacak artık, bugün yapacak bir şey yok.
Dinletirim.
Ha dinletirsin aynen.
Çünkü gaza gelmem lazım.
Hoparlörü aç son ses. Nay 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 nay. Peki o zaman geçelim mutfağımıza.
Geçelim.
Buyurun, buyurun.
Ben Ordu'dan geliyorum. Gayet enerjik, hiperaktif diyelim buna. Yerinde oturamayan bir kadınım. Yani yaşım geldi kaça ben oturayım demek yok. O enerjiyi bugün burada da göstermek istiyorum. Bugün bayanlar hepsi benden çok küçük. El becerisi mi yoksa tecrübe becerisi mi? Bunu bugün göreceğiz hep beraber.
Haydi bakalım. Allah'ın emri bence bir tane muhlama kesinlikle gelir diye düşünüyorum ben.
Yapacaktı, fikrini değiştirmiş.
Hayır, yapacağım, yapacağım.
Ha sen günü ağzından kaçırdın diye vaz mı geçtin sonra?
Evet, yok vazgeçmedim, yapacağım.
Ha yapacaksın ha, okey.
Yapacağım tabii ki, yapacağım.
Sayar mısınız efendim buraya şöyle çorbanızı, ara sıcağınızı, ana yemeğinizi buyurun.
Ben bugün sizlere levrekten balık çorbası yapacağım. Daha sonra ara sıcak olarak da karides güveçte yapacağım. Mıhlama yapacağım. Yanında da patlıcan gözlemesi var. Ana yemeğim olarak da levrek buğulama. Yanında roka salatası, tatlı olarak da bardak magnolia yapacağım.
Ben bir helva gelir dedim bu kadar balığın üstüne.
Helva yapacaktım da bu sefer şeye döneriz sandım.
Bu kadar balığın üstüne sütlü tatlı olur mu sizce?
Yapacaktım ama.
Bence yapsın ya.
Olur tabii ki.
Kız olur mu hiç? Dünyanın balığını yedik üstüne sütlü tatlı.
Olur tabii ki. Hayır, hayır. Hiç ilgisi yok. Balıklar taze ise hiç ilgisi yok. Ben yoğurtla yiyorum ya.
Bence şerbetli bir tatlı giderdi bu kadar balığın üstüne. Sütlü tatlı bana hoş gelmedi ama ellerine sağlık.
Bence güzel. Bence güzel olacak.
Yalnız balık çorbası daha önce bir kere mine yapmıştık balık çorbası. O da yabancı bir balık çorbasıydı.
Öyle mi?
Türk usulü değildi.
Hayır, yok. Türk
Kaç defa yaptık ya?
Yok canım bir kere yaptık. O da Uşak'ta yaptık. Şey fıstık ezmeli falan yapmış.
Çok yaptık.
fıstık ezmeli balık çorbası mı olur?
Aa çok güzel oldu.
Fıstık ezmeli.
Bu gerçekten çok saçma bir fikir ama çok lezzetli. Hadi bakalım güzel tam bir Karadeniz menüsü.
Hadi bak. Yani Karadeniz menüsü.
Balık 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 gidiyoruz.
Evet, balık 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 gideceğiz.
Son noktayı da Magnolia'ya koymuşuz. Patlıcan.
Ama helva yapacaktım. Aslında o vardı fırında.
Değiştirelim, helva yapın o zaman.
Fırında helva dediğin tahin helvası mı koyacaksın fırına?
Tamam, yaparım. Ama şimdi ne yapıyoruz biz? İrmik tatlısı da yapabilirim. Bizim orada balıkların peşine biz güveçte tahin helvasını ne yapıyoruz?
O hazır helvayı kes fırına koy.
İşte onun için ben onu
O olmaz.
Açmamız lazım.
Onu bir çırpıp yumurta falan koyuyorlar değil mi içine bir şeylerle?
Tamam. Yok, hayır hayır, limonla birlikte limon ve sütle açıyorlar onu.
Ha, bir açmaları lazım onu.
Açılıyor, açıldıktan sonra yapıyor. Öyle hep öyle koyarsan olmaz ki zaten.
Hadi ne yapıyoruz?
Tatlıyı magnolia yapalım ya da siz bilirsiniz.
Tamam o nasıl istiyorsa. Peki o zaman. Patlıcan gözleme dedin az önce ama közleme mi?
Közleme.
Ha.
Bizde gözleme deniliyor. Aa, pardon, bizde hani ocakta közlüyoruz ya.
Tamam.
Orada bizim orada gözleme, G ile konuşuyoruz ya.
Ha, acaba dedim hani hamur açıp içine mi koyacağım?
Yok yok, G ile konuşuyoruz ya ondan.
Tamam, közleme. Peki o zaman geçelim temizliğimize.
Geçelim tabii ki.
Hazır mısın?
Hazırım tabii, bomba gibi.
Yapabilecek misin gerçekten?
Yaparım tabii, niye Yapmayayım.
Ha, peki o zaman ablam, peki. Ben ümitliyim, ben ümitliyim de.
Yani ben de ümitliyim. Hadi, <laughs> hadi buyurun.
Hadi buyurun o zaman, buyurun.
<laughs>
Bugün balık olacağız vallahi. Siyahların hakim olduğu, tozun çok sıkça görüldüğü bir salondayız maalesef. Çoğu kişi bunu kir göstermiyor diye alıyor ama aslında en çok tozu kiri bunlar gösteriyor.
Aynen de öyle. Bunları beyaz olsa bu kadar kirli olmazlar.
Ama neyse ki Uğuray Hanım gibi detaylı temizlik bilen bir hanımefendi var karşımızda.
Çok teşekkür ederim.
Uğuray Hanım nereden başlayacaksınız bakalım?
Şimdi ilk önce yani bu salonu temizlemek için ilk önce ben nereden başlarım?
Gel böyle. Nerede?
Halıyı bir kaldırırım.
Tamam.
Halıyı kaldırdıktan sonra çırparım. Çırptıktan sonra ilk önce şu kenar detaylar var ya, o kenar detayları alırım. Çünkü eğer içi varsa içine belki karton piyer boşlukları.
Karton piyer boşlukları.
Çünkü burayı yaptıktan sonra orayı alırsam yere dökülür.
Okey.
Tekrar iş olmaz. Ondan sonra cama başlamak için camı sileceksem eğer tüllerimi alırım. Tüllerimi makineye atarım. Camımı silerim. Camı sildikten sonra koltuğumu silerim. Koltuğu sildikten sonra da yerleri en son silerim.
Güzel gidiyorsunuz.
Tozlarımı alırım. Yani tozu önce alırım, sonra silerim. Hep beraber çıkarım.
Bütün detayları anlattı kadın.
Ama önce ne yapıyor biliyor musun?
Ama benim enerjimi almam lazım.
Allah'ım taktı enerjiyi, ne yapacağız?
Ama olmadan ne?
Sana vitamin mi vereceğiz? Bir portakal sıkın verin kadına.
Hayır, vitamin kullanamıyorum. Hayır değil.
O zaman hazır mıyız?
Aa.
Yuhuu!
Ne yapıyorsunuz?
Huu!
Geliyor mu yavaş yavaş?
Enerji geliyor.
Dur bana da göster.
Huu, huu, huu.
Hemen şeyi de göstereyim size.
Ay! Ne kadar güzel.
Hey!
<laughs> Kadir Bey siz de yani az değilsiniz.
Evet efendim, sabah enerjiniz gelsin istiyorsanız.
Evet.
Kadir Bey temizlik yapacağım ama hiç kalkmaya halim yok diyorsanız hemen bir kemençe açıyorsunuz.
Ben akşam bitene kadar böyleyim. Huu!
Kız bundan sonra insanın hali kalır mı iş yapmaya? Belimiz bırkımız koptu.
Oo! Siz de böyle.
Yuhuu!
Kibar kibar oynuyor. Ben de açık elektrik ucu kablosunu ağzıma almış gibiyim.
Bilerek saçma hareketler yapıyorsun Kadir ya.
Karadenizliler bizi kovacak.
Öyle eline tutmuş ki.
Ama kafaya bak. Kafa tam.
Kafa şey, sudan çıkmış balık.
Akşama kadar oynarız yeter ya.
Ah, geldin mi kendine?
Çok yorul. Ben kendime geldim.
Heh.
Yoruldunuz mu?
Yo ben iyiyim. O zaman açalım süpürgeyi.
Daha yeni başlayacağız.
Hadi kalkalım.
O güzel anlatıma süpürge mi açacaksın? 5 puanı yapıştırsana.
Aa, öyle havadan nereye veriyoruz?
Tabii ki silelim süpürelim artık.
Lütfen, lütfen.
Puanları nereden veriyoruz? Zaten havadan veriyoruz Kadir.
<laughs> Süpürge açtırmayacağım ben sana.
Şimdi
Zaten süpürge etmeni görmek istemiyorum ben senin. Bak suyunu al.
suyumu aldım.
Al suyunu.
Yer mi sildireceksin?
Al şu büyük bezi de.
Aman Allah'ım, nereye gidiyoruz?
Dur bir de şöyle bir sabun dökeyim. Bir yere gitmiyoruz, gel buraya. Bak suyu önüne götür, suyu önüne git. Kız ekrana arkanı dönme, gel.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Halıyı kaldırmayacağız mı?
Yer silmeyeceğiz, gel. Sıyır kolları, bas o bezi suyun içine. Bak suyu da alttan alttan köpürtüyor. Ha.
Köpürmeyen su olur mu?
Bak bak bak, çevire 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 evire evire.
Kaç yıldan beri ev hanımıyız. Tabii ki önceden çok temizlik, şimdi de temiziz ama yaş ilerledikçe biraz temizlik azalmaya başlıyor. Ama yine de içimiz gidiyor. Kıyı köşeyi tam yapabileceğime inanıyorum. Bugün Kadir'den herhalde tam 5'te 5 notlarını alırım herhalde. Ay bismillah.
Kız maşallah.
Ne güzel koktu be.
Bak kuvveti yok derler bir de.
Ne güzel koktu.
Masadaki yarışmacılarımız biliyorsunuz hanımefendinin kuvvetinin olmadığını düşünüyorlar.
Oo, ne kuvveti.
Şurayı şöyle bir al be abla. Ha şuradan şöyle arkaya doğru gel.
Uğuray Hanım'dan fazla temizlik beklemiyorum. Çünkü o da çalışan bir kadın zannedersem. Pek beklemiyorum ya. Kısacası bu.
Uğuray Hanım'dan ben temizlik konusunda bir beklentim yoktur. Detay bilmiyordur.
Bak yerdeki duruşunu görüyor musunuz bak. Sanki şey mekik çekecek bak.
Hangi mekik mekik öyle?
Hay maşallah.
Şınav olmasın o Kadir.
Şınav bana şınav mıydı karıştırdım. Spora olan ilgi.
Güreşte de yerden başlanır.
Çok nefesi kesiyor ya, insanı tıkıyor hemen.
Güreş mi?
Yok yok o şey. Peki şınav mıydı neydi o? Şınav.
En sevdiğim şey elle yer silmek.
Haftada kaç gün elle yer siliyorsun?
Ben mi? Söylesem, her gün desem.
Söyle. Her gün. Sen bir çalışıyorsun ama bir de.
Olsun, akşamleyin ben geldiğimde o yerleri silmek zorunda.
Çantayı vestiyere astığı gibi bana bir kova su hemen diyor.
Yok, benim hazır ki.
Çocuklar hazırlıyor.
Benim hazır. Çocuk yok evde. Hepsi evli.
He.
Hepsi evli.
Belki sana yakın oturan oturan vardır. Arada geliyordur dedim ama.
Ha, arada geliyorlar da.
Kova suyunu sabahtan mı hazırlayıp işe gidiyorsun?
Kovamı sabahleyin hazırlıyorum.
Ha.
Banyonun bir köşesinde kalır benim. Tabii ki
Sen çay suyu koyar gibi yer suyu koyuyorsun sürekli.
çay suyu koymuyorum işte. Sadece yer suyu <laughs> koyuyorum. İşin güzel tarafı o. Hiç yemem yok.
Tamam yeterli benim için. Teşekkür ederim. Seni daha fazla yormayacağım. Helal olsun diyorum. Alkışlarınızla.
Çok teşekkür ederim.
Seni bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 evetle uğurluyoruz Uğuray ablacığım.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Uğurlar olsun, uğurlar olsun. Ver ellerine sağlık.
Eşim açacaktım. <laughs>
Gidiyoruz.
Hadi görüşürüz. Alttan dolgu ışık yapıyorum sana.
Oldu mu? Güzel geliyor mu bari? Göz altların belki beyazlamıştır. Mutfağa geçiyoruz. Balık severler ekran başına. Balık çorbasının incelikleri birazdan En Hamarat Benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.